Malzemeler: 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 2 adet çarliston biber, 2 adet domates, yarım kilogram mantar, limonlu su, yarım kilogram tavuk göğsü, 1 çay bardağı sıvı yağ, tuz, karabiber, kimyon. 1 adet soğanı, 2 diş sarımsağı, 2 adet çarliston biberi ve 2 adet domatesi yemeklik doğrayın. Yarım kilogram mantarın saplarını koparın ve ince ince doğrayın. Doğradığınız mantarları kararmaması için limonlu suda 15 dakika bekletin. Yarım kilogram tavuk göğsünü küp küp doğrayın. Geniş bir tavaya 1 çay bardağı sıvı yağı dökün. Doğradığınız soğanı, sarımsağı ve biberi ekleyin. Biraz kavurun. Doğradığınız tavukları da ekleyin. Tavuklar beyazlayana kadar kavurun. Mantarları ekleyin ve su salana kadar pişirin. Domatesleri, 1 yemek kaşığı salçayı, karabiber ve kimyonu ekleyin. İyice karıştırın. Suyun kaynamasını bekleyin. Kapağı kapalı olarak 40 dakika pişirin. Afiyet olsun. Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın.